Allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Ah gülüm gülüm yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar gel.
Güzellikleri yaşatın. Parlak, solmayan binbir renkte nakış ipliği. Domino, hayatımızın renkleri.
You can't touch this. You can't touch this. Move out of your seat and get a fire girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, pump a little bit and let her know what's going on like that. You can't touch this. Break it down. Stop. Hammer time. You can't touch this. Hammer time.
Yeni deterjanım Ultra Fabmatik.
Temizlik ve yumuşaklık sadece bir ölçekle.
Lee Cooper, Cooper. Lee Cooper, Cooper.
Yeni Fabmatik, Türkiye'nin tek yumuşatıcılı deterjanı.
Fabmatik temizler, yumuşatır.
Haydi oyuna!
Ama nerede para? Vakıfbank Bankomat. Para çekmek çok rahat. Tak kartını, kodla sayını. Yakala paranı, yaşa hayatını. Vakıfbank Bankomat.
Haftada yedi gün, yirmi dört saat.
Vakıfbank Bankomat. Para çekmek, yatırmak.
Kalan paraya bakmak.
Çok rahat. Vakıfbank Bankomat.
İşlemler çok rahat. Junior Bankomat, Vakıfbank.
Şimdi Milliyet'in yepyeni bir televizyon dergisi var. otuz iki sayfa, kuşe kağıda pırıl pırıl baskılı, baştan sona renkli. Bu pazartesi ve her pazartesi Milliyet'le birlikte. Milliyet okuyan herkese. Mm-mm, pazartesi.
Meydan veriyor.
Uğur böcekli kolye ve burçlar bileziği.
Uğur böceği boynunuzda.
on iki burç kolunuzda. Hepsi de altın kaplama.
Herkese, herkese bedava.
Sadece otuz kupona. Fırsatı kaçırmadınız. Bugün iki kupon birden meydanda.
Aslan yürekli gazete meydan.
Gücünün sırrını biliyorum.
Tamek meyve suyu.
Beslenmeyi çok severim, minik dinozor benim. Bilin şimdi neredeyim ben? Çokomel'deyim.
Ülker Çokomel, çok eğlenceli.
Çok güzel.